Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz, göz kırpma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kolay bilgisayardan arkadaşlar Photoshop CC 2020'den arkadaşlar kolay bir şekilde logo yapımını göstereceğim arkadaşlar. Tam olarak böyle UY harfleri gibi harf gibi şeyler yapılıyor ya logolar. Mesela arkadaşlar şurada yaptığım logolardan şunun gibi gördüğünüz gibi SK yazıyor arkadaşlar böyle bu şekilde. Bunun gibi logolar nasıl yapılabileceğini anlatacağım arkadaşlar. Videomuza geçelim. İlk arkadaşlar bine bin bir siyah ekran açıyorsunuz, boyuyorsunuz. Ve arkadaşlar Instagram değil tabii ki de. Böyle arkadaşlar bir wallpaper bulmanız lazım. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Böyle wallpaper yazıp görsellere gelip ararsınız arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu kopyalayacaksınız. Resmi kopyala ve CTRL V ile yapıştıracağız. Sonra CTRL T ile bunu sıkıştıracağız arkadaşlar. Yani büyüteceğiz, oturtturacağız. Şu şekilde arkadaşlar kenarlardan arttıralım. Tamamdır. Bunu arkadaşlar bu şekilde yaptık ve buradaki kilit ikonuna tıklıyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Katmanı altı alıyoruz. Bu şekilde açıldı. Gördüğünüz gibi. Sonra buradaki opaklığı böyle %80-90 civarı bir şey yapmanız lazım. Hemen ayarlayalım arkadaşlar. 90 mesela. Bakın çok güzel durdu. Bu şekilde siyah, bir tık siyah olacak şekilde ayarlamanız lazım bu logo kısmını. Ondan sonra arkadaşlar çember kısmına geliyorsunuz. Elipsi seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben kırmızı daha burada yakışabilir. Ondan kırmızıyı seçeceğim. 100 bine bin arkadaşlar fotoğrafınızın boyu kadar ayarlamanız en makul olur arkadaşlar. Bunu yine CTRL T ile seçip arkadaşlar ortalamanız lazım. Ondan sonra bu ortalamayı yaptıktan sonra arkadaşlar bunu elipsi şu şekilde tekrar ara sıra karışıyor tabii ki de. CTRL T alıp şunu bir düzelteyim arkadaşlar. Tam otursun. Tamamdır. Arkadaşlar oturduktan sonra bunu arkadaşlar konuşamadım daha. Kaplama yapıyorsunuz. Şunu bir tık küçültseniz makuldür.
Gördüğünüz gibi biraz kırmızı efekti verdi arkadaşlar. CTRL T ile bir tık küçülsek çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar elipsimizi oluşturduk. Ondan sonraki aşamamız bir kare. Burada dikdörtgen var arkadaşlar. Aracımız. Şuraya tıklayalım hemen. Yine 1000'e 1000 ayarlayacaksınız arkadaşlar. Buralar bu şekilde ayarlanacak. Yine karemiz oluştu. CTRL T ile alıyorsunuz. Bu şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. Yani ondan sonra bunu enter'lıyorsunuz ve ayarlanan kısımda bunu yine kaplama olarak seçiyorsunuz arkadaşlar. Biraz güzel durması için daha da çok. Arkadaşlar bu şekilde ayarladık. Mesela hemen şu katmanı seçin. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Canlı ışık olmayacak tabii ki de bu kaplama olacak. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar yeni bir katman oluşturuyoruz. Ve arkadaşlar böyle yani yanlara taraflara böyle ışıklar vermeye başladı gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar T yazısına basıyoruz, yani T ikonuna. Sonra şuraya yazı istediğiniz yazın arkadaşlar. Kanalımızın ismi U ve arkadaşlar buradaki yazı önerim Voice in My Head. Bunu aratarak yani indirebilirsiniz ya da açıklama linkine koyarım arkadaşlar. U harfini ilk yazıyorsunuz. Ondan sonra CTRL T ilk bir enterlayalım şunu arkadaşlar. CTRL T ile biraz büyütelim. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz ortalayacak şekilde güzel oldu gibi arkadaşlar. Bunu daha ayarlamalarını yapacağız. Enterlayalım. Ondan sonra arkadaşlar bunu CTRL J'ye basmanız lazım ve bir kopyası olacak. Sonra CTRL T ile buradan bunu tekrar ikinci bir harf olarak çıkartacaksınız. Bunu da tabi sizin isminizin harfi neyse onu yapacaksınız. G yapalım. G güzel durdu. Bunu da enterlayalım hemen. CTRL T ile arkadaşlar şunu biraz ortalayıp büyütmemiz lazım. Yakışacak şekilde olması lazım arkadaşlar. Böyle biraz anlamsız kalmaması için. Şimdi U'yu bunu enterlayalım. U'ya gelelim. U'yu da T'ye basıp bir tık büyütelim arkadaşlar. Şu şekilde bir tık daha Biraz aslında birazcık kayma oldu arkadaşlar. O kayma şu şekilde kapanır arkadaşlar. Bunu da tam ayarlamadık zaten. Ondan sonra arkadaşlar U'ya iki kere çift tıklıyorsunuz ve arkadaşlar burası geliyor. Burada ilk olarak arkadaşlar kontur isterseniz ekleyebilirsiniz. Benim hoşuma gidiyor kontur. Ben ondan ekliyorum. Sonra arkadaşlar degrade ekleyeceksiniz. Degradeyi istediğinize renge göre yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar benim böyle tercihim. Buradan Havza'ya da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar böyle mor ya da kırmızı renk gibi renkler daha yakışıyor. Mesela şu değil de bir tık daha bu güzel gibi duruyor. Ya da bu şeye özel bir yeşil ya da mavi de gider arkadaşlar. Yani biraz renk seçiminize kalmış. Ne yapsam? Kırmızı güzel gibi geliyor. Ama bir yeşil de denesek kötü olur bence. Ondan ben kırmızıyı seçiyorum. Ve arkadaşlar iç ışıma ekleyeceksiniz. Böyle parazit eklemeye gerek yok. Boyutu azıcık böyle ayarlarsanız tamamdır. Bu herkes kendine göre değişebilir. Gölgeyi de ekleyelim. Ondan sonra arkadaşlar dış ışıma da önemlidir. Dış ışımayı da ekleyelim. Biraz boyutu arttıralım. Ve tamam diyelim. U harfimiz bu şekilde arkadaşlar oluştu. Ondan sonra G'ye gelelim. G arkadaşlar, G'ye yine çift tıklıyorsunuz. Ve oluşan yerden yine degrade kaplamayı seçiyorsunuz. Arkadaşlar bunu ben olsam yani rengini değiştirmeniz lazım. Renginizi değiştirirseniz daha çok güzel duracaktır. Arkadaşlar gri güzel. İç kaplama. İç ışımayla dış ışımayı da ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kontürü de alıyoruz. Gölgeyi de ayarlayalım. Ayarla bunlar zaten otomatikman. Bir şeye tekrar bakayım dış ışımaya. Şimdi bir 9 iyi arkadaşlar. Yani herkesin tabii kendine göre farklı olabilir. Şimdi bunları biraz ortalama zamanı. Şunu biraz ortalayalım. Tamamdır. Sonra arkadaşlar CTRL T ile şu şekilde iyi gibi arkadaşlar. Şimdi yani daha ortalamak aslında bir tık daha lazımdır. Tabii o kadar önemsemeye de yani o kadar yani böyle çok kendiniz için çok önemli bir şey için kullanıyorsunuz, önemseyebilirsiniz. Ama öbür türlü şeyler için önemsemenize gerek yok diyorum. Ama yine de ben bir tık büyüterek şu şekilde ortaladım. Şunu da biraz kaldıralım. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar oldu. Biraz failledik.
Tamam. Hala sıkıntılı geliyor. Tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu şekilde güzel bir yazı efekti oldu. Buralar böyle kırmızı gibi. Bu UG'den sonra arkadaşlar şuraya tekrar sağ tık yapıp elips aracını seçiyorsunuz arkadaşlar. Kendi göz zevkinize göre bir yuvarlak yapabilirsiniz. Ya da mesela ben böyle tam yapamıyorum diye bilirsiniz arkadaşlar. Buradan tekrar sağ sol tık bine bin ayarlama yapalım. Şu şekilde ayarladım. Oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi hemen tekrardan silelim ve arkadaşlar oluştu. Şimdi bunu CTRL T ile taşıyorsunuz. Böyle ortalayacaksınız. Arkadaşlar bunu sonra küçülteceksiniz. Arkadaşlar şöyle biraz ortalayacak şekilde küçülteceksiniz. Ve böyle yani güzel dursun yuvarlaklar bakımından. Ve arkadaşlar tabii ki de bu elipsimiz de önemli. Elipsimize yine arkadaşlar degrade ekleyeceğiz. Degrade, ondan sonra kontür, dış ışıma bir de iç ışıma ekleyeceksiniz arkadaşlar. Burada degradeyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim burada böyle yeşil gibi şeyler o kadar güzel durmayabilir diye düşünüyordum. Böyle garip, yani o kadar duracak gibi, yani belki başka renkte kullanılabilir gibi. Mesela arkadaşlar mor bir şekilde olabilir. Şunu şu şekilde biraz ortalarsak. Şu şekilde arkadaşlar, yani bunun rengi size kalmış. Mesela buradan arkadaşlar o degrade kısmından rengi yeşil yapabilirsiniz. Şu şekilde yeşil yapabilirsiniz. Vesaire vesaire arkadaşlar. Burada benim sevdiğim şu yeşil, şu yeşil daha güzel arkadaşlar. Yeşil kullanalım. Bu şekilde biraz uyumsuzluk oldu gibi geliyor. Sonra degradeden kırmızı olabilir. Kırmızı mesela en uyumlusu diyebilirsiniz. Burayı biraz uzun tuttum arkadaşlar. Çünkü buradaki zevkinize göre logonuzun güzelliği artacaktır. Burada arkadaşlar çünkü gri renk de var. Sarı da var. Şöyle sade güzel yakışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde ayarladıktan sonra şunu bir tık daha ortalamak istiyorsanız ortalayabilirsiniz.
Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar UG şeklinde logomuz olmuş oldu. Şuralardan arkadaşlar isterseniz gölge falan verebilirsiniz. Tabii ki de bunları iptale basalım. Yeni katman oluşturmadım. Gölge mölge ekleyebilirsiniz. Bakın şuradan bu şekilde. Buradan da şu şekilde ışıklandırmalar ekleyebilirsiniz. Şu an hiç gerekli olmayan bir şey ama yani belki hoşunuza gider deyip bunu arkadaşlar şuradaki ışık şeyini beyaz yapıp alta basarak küçültüp böyle arkadaşlar şöyle azıcık dedim tabii ki de bir tek tabii azaltmanız lazım arkadaşlar. Bunu yani dediğim gibi hoşnuta göre arkadaşlar değişecektir. Benim mesela hoşuma gitmedi daha deminki. Az bir ışık verelim. Tamamdır, yeter. Yeter diyorum arkadaşlar. Şu şekilde de ayarlamış bulunmaktayız. Ve bundan sonra mesela yazı şeylerinde de yapılabilir arkadaşlar. Yazılarda yine buraya arkadaşlar istediğiniz gibi fırça ayarları, ondan sonra buraya sağ tık basıp buradaki yumuşak uçluluğu falan ayarlayabilirsiniz. Bunların hepsi size kalmıştır. Ve arkadaşlar renk olarak mesela şu şekilde renkleri tabii ki de katmanın üzerine değil başka bir katman ayarlamanız lazım. Ve bunlar biraz arkadaşlar yani zevk işi. Yani siz sadece böyle sade bırakmak istiyorsanız yapacak bir şey yok. Ama çünkü bazıları arkadaşlar böyle ışıklandırma gibi şeyleri hoşuna gidiyor. Bunu arkadaşlar neredeydi o? Kaplama. Kaplama diyoruz. Ondan sonra kaplamayı şuradan seçelim. Tamamdır. Ondan sonra arkadaşlar renkten biraz kırmızı rengi. Şuna benzer bir kırmızı renk olursa daha güzel olacaktır. Şöyle arkadaşlar şuralara böyle güzelleştirecek şekilde şu şekilde logomuz olmuş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde biraz daha aslında arttırabilirsiniz. İstediğiniz gibi, bunlar size kalmıştır. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar güzel bir UG yazılı logomuz olmuş oldu. Hemen kaydetmeyi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız kaydedebilir. Buraya dışarı aktar, farklı dışarı aktar ve taslağı da kaydedebilirsiniz. Buradan arkadaşlar açılıyor bu şekilde ve buradan da mesela UG Rastgele yazdım hemen. Kaydedelim. Ve kaydedildi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolar için bir 30 like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.